Bu tarlada küsmesin diye bu tarladan da biraz toplayayım dedim. Bu tarla küser. Vallahi küser. Niye biliyor musun? Seçim öncesi buğdayı oraya kadar şey yaptılar. Park yapacağız dediler. Oy alacağız dediler. Sonra bıraktılar. Şur- şuradan şuraya bıraktılar. Buradan öteye. Yani bura park olacaktı oy için. Buğdayı şey yaptılar. Bu tarla da küser yani. Vallahi küser. Çünkü sürekli balkondan burayı seyrediyorum. Bakın o bayraklı. Bakın yukarıda bayrak sallanıyor. Ne kadar vatanseverler değil mi? Hemen milletin aklına bir şey gelecek. Ya bu kadar vatanseverin olduğu yerde sen bakın. Bayrağı gördünüz mü? Bizim bina. Bizim yönetici belediyede görevli. Sülalece belediyede görevliler. Sülalece. Hem de korkunç bir şey söyleyeyim. Depremi üç sene önceden biliyorlar. Ekonomik krizi biliyorlar ve beni de hiç sevmiyorlar. Bizim ne namusumuzu ne şerefimizi bırakmadılar. Bütün herkese kötüledi. Onlar da vatansever. Biz de vatanseveriz. Onlar yan sanayi çalan çırpan cinsinden vatanseverliği kullanıp biz ölümüne verenlerdeniz. Onlar alanlardan. Bir grup şeytani, bir grup rahmani ama şeytani olanlar her tarafta diyor. Ahir zamanda bir taşı kaldırsan hayırdan yana kimseyi bulamazsın yardımcı olabilecek. Ama şerden yana küçücük bir şey yapmaya kalksan bütün dünya sana yardım eder. Herhalde ahir zaman dedikleri bu zaman. Bu tarla da küsecek çünkü milleti kandırmak için buğdayı temizlediler o için. Buraya kadar burada bıraktılar. Bir de sürekli ben buraya bakıyorum nazlı nazlı buğday tarlası küsmesin çünkü bu buğday bile o bayraklara takılacak o şerefi biliyor ya, küsüyor. Vallahi küsüyor. Düşünsene o bayrak sevgiyle anılacak ve o üzerindeki buğdayın zikrini düşünsenize. Cenab-ı Allah buğdaya başa şehitlerin hürmetine verir. Kainata Ebu hayatı şehitlerin hürmetine verir. Devlet millet öyle bir vahşete imza atıyorsunuz ki. Öyle bir vahşete imza atıyorsunuz ki Allah muhafaza. Yarın Cenab-ı Allah sizden hesap soracak olsa var ya ne dünyanız ne ahiretiniz yok, haberiniz bile yok. Vallahi. Düşünsene ya, e, belediyede görevli encümeni şuyu buyu. Alanya'da dağıtılan firmayı biliyorlar. Üst sözde vatansever Müslümanız, M H P'liyiz diyorlar. Ve bir karış yer vermiyorlar. Gidiyorum <laughs> de buradan kaçıyorum. Hepsi devlet memuru. Kimi Balcalı'da profesör. Gidiyorum Güvenilir bir yer diye tam şeye gidiyorum. Artyen'in karşısında adamların karargahına girip bayrak yapıyorum. Çelik kuvvet diyor, dayı sen ne yapıyorsun orada, bizi diyor az kaldı öldüreceklerdi. Saldırıda sen de oraya gitmişsin. Bayrak yapıyorsun. Vallahi dedim yeğenim, bizim özümüz de sözümüz de bir, kazaran girdik. Sağ salim çıkmayı Cenab-ı Allah nasip etsin de bu gidişle sağ salim çıkarmayacaklar. Çünkü hakkını savunduğumuz insanlar seyretmesi demek zaten hainli, hainlere destek vermek. Bermuda üçgeni, birileri zulüm yapar, birileri destek verir üç kuruş için, diğerleri de seyreder. Ülkenin bütünü gitti bak.